Merhaba değerli izleyiciler. Geçen hafta ön çapraz bağ yırtıklarından bahsetmiştik. Bu hafta yaralanmalardan bahsedeceğiz. Şimdi hızlı bir giriş yapacağım. Yaralanmalarda öncelikle nelere dikkat etmeliyiz? Yaralanmalarda 5 temel şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi dinlendireceğiz. İkincisini yüksekte tutacağız. Üçüncüsü bandaj. Dördüncüsü soğuk uygulama. Beşincisi rehabilite edeceğiz. Birazdan soru cevap kısmı olarak bu konulara daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Buyurun Sadık Bey, sorularınızı alalım.
İlk olarak yaralanmalarda ne yapmalıyız hocam?
Şimdi yaralanmalarda ev içinde olabileceği gibi iş yerinde, trafik kazası, spor yaparken gibi yaralanmalar olabilir. Şimdi yaralanmalarda hafif bir yaradan kemik kırığına kadar ya da açık kemik kırığına kadar ulaşabilecek ciddi şekilde yaralanmalar olabilir. Şimdi ilk önce yaralanmalarda neye dikkat etmeliyiz? Bizim 5 temel dikkat edeceğimiz kural var. Birincisi yüksekte tutacağız. İkincisi dinlendireceğiz. Üçüncüsü elastik bandaj saracağız. Dördüncüsü soğuk uygulama. Beşincisi de ağrı ve şişkinliği kontrol altına aldıktan sonra hareketleri, yani o eklemi rehabilite edeceğiz. Şimdi genelde çok şiddetli ağrı yoksa, çok anormal bir şekil bozukluğu yoksa özellikle bunları tavsiye ediyoruz. Çünkü bunlar ev ortamında yapılabilecek şeyler. Şayet bunlar 3-4 gün içinde geçmese özellikle bir ortopedi doktoru görmesi uygun olacaktır.
Soğuk uygulama tedavisi nasıl yapmalıyız hocam?
Şimdi soğuk uygulama tedavisini bir buzla yapıyoruz. Bunu yaparken günde 5 kez 20 dakika travmatize olan dokunun üzerine koyuyoruz. Burada genelde direkt ciltle temas etmemesi gerekiyor. Çünkü soğukta biliyorsunuz ateş gibi yakar, büller oluşabilir sonrasında. Onun için araya bir bez koyuyoruz. Ve günde genelde bunu 3-4 gün devam ettiriyoruz.
Bandaj tedavisi nasıl yapacağız hocam?
Şimdi amacımız yaralanan dokuda.
Uygulaması nasıl olur?
Şimdi yaralanan doku ne olur? Şişkinlik olur, ödem olur, ağrı olur, hassasiyet olur. Oradaki dokular zedelendiyse kanama olur. Bizim amacımız kompresyonla, yani bandaj ile bunu azaltmak. Bandaj tedavisini mesela ayak bileği burkulmalarında, el bilek üzerine düşmelerde bunu kullanabiliriz. Bunu çok sıkı olmayacak şekilde, bunun içinden iki parmağımız geçecek şekilde, yani bir nevi çorap sıkılığında sarmamız gerekiyor.
Hangi durumlarda acile başvurmalıyız hocam?
Şimdi travmalardan sonra zaten hastalar travmanın ciddiyetini anladığı zaman direkt acile geliyor. Özellikle şiddetli bir ağrı varsa, o yaralanan uzuvda şekil bozukluğu, deformite varsa ya da bir pop diye bir ses geldiyse ya da böyle bir ses hissettiyse muhakkak bir acilde gidip erken bir müdahale edilmesi gerekir.
Hangi durumlarda ortopedi doktoruna görünmeliyiz?
Genelde basit yaralanmalarda ne olabilir? Buradaki kemikler, kaslar, lifler, menisküs gibi yapılar varsa menisküsler zedelenebilir. Ya bunda ne olabilir? Basit yumuşak doku zedelenmeleri olabileceği gibi liflerde zorlanma, yarım yırtık ve tam yırtık olabilir. Birinci derecede tendonda gerginlik, şişlik, sertlik ve ağrı olmaktadır. Derecede tendonda tam olmayan yırtık, şişlik, ağrı, kanama olmaktadır. Üçüncü derecede tam olan yırtık, şiddetli ağrı, şiddetli şişlik ve kanama olmaktadır. Yine bunlarda kemikte ödem, onun dışında kemikte fissür, avülsiyon kırıkları, kemiklerde kırık ve açık kırık gibi nedenler olabilir. Genelde basit yaralanmalarda gerekli 5 temel tedavi yaptıktan sonra bu şikayetler 3-4 güne kadar geçmiyorsa muhakkak bir ortopedi doktoru kontrolüne gitmemiz gerekir.
Ev yaralanmalarında ne yapmamız lazım hocam?
Şimdi ev yaralanmaları özellikle çocuklar için, yaşlılar için gerçekten ciddi bir sorundur. Özellikle evin düzenini çok iyi kurmamız gerekiyor. Özellikle kaygan olan zeminlere bizim halı ya da altı kaymayan terlikler koymamız gerekiyor. Yine çocukların bazı dolapların üstüne çıkacak objeleri uzak tutmamız gerekiyor. Bu objeleri duvara sabitlememiz gerekiyor. Yine en çok yaralanmalardan biri de komodin gibi yapıları gezilecek hareket alanı içindeki yerlere koymamız gerekiyor. Bir de kaymayan halıları kaymayacak şekilde dizayn etmemiz gerekiyor.
Spor yaralanmalarında ne yapmamız lazım hocam?
Şimdi spor yaralanmaların çoğu nedeni aniden yapılan ısınmadan durumlardan dolayı olmaktadır. Özellikle spora hazırlanırken ısınma, germe hareketlerini çok iyi yapmalıyız. Ondan sonra spora başlamalıyız. İkincisi de spora uygun, yapılacak spora uygun ekipmanı tercih etmeliyiz. Özellikle ayakkabılar eskidiyse bu ayakkabıları değiştirmeliyiz. Ama en önemlisi de kişinin kendisine göre uygun bir sporu seçmesi gerekir. Mesela diyelim bir belli bir yaştan sonra yürüyüş en iyi spordur. Yine bunun yanında yüzme, pilates gibi sporlar gerçekten hem kası gerginliğini alır hem de hareket marjını artırır. Özellikle yaralanmalardan şey yapıyorsak, korunmak istiyorsak kendimize en uygun sporu seçmemiz gerekir.
El bilek yaralanmalarında ne yapmamız lazım Doktor Erke?
Şimdi el bilek yaralanmaları özellikle açık el üzerine düşme sonrası olur. Genelde burada yumuşak doku travmasından tutun kırıklara kadar olabilmektedir. Ya da buradaki ligamentler yırtılabilmektedir. Şimdi bizim burada radius kemiği dediğimiz bir de ulna kemiği var. Genelde el üzerine düştüğümüz zaman burada bir kompresyon olurken şurada da ulnada da bir avulsiyon kırığı, yani tendonun çekmesine bağlı kırıklar olabilmektedir. Özellikle kırıkların takibi ayrı bir konudur. Çünkü kırığın durumuna göre alçıyla takip ya da ameliyat gerekebiliyor. Bunun dışında bu el bilekte karpal kemik dediğimiz kemikler var. Bu kemiklerini birbirine bağlayan ligamentler var. Özellikle bu tür durumlarda skafolunat bağ daha çok yaralanmaktadır. Daha önceden hatırlarsanız el bilek fleksiyona gittiği zaman skafoid lunatı fleksiyona zorluyordu. Bunu da skafolunat bağ sayesinde yapmaktaydı. Bu bağ yırtıldığı zaman, özellikle el ateli alınmadığı zaman, yeterli tedavi yapılmadığı zaman el bilek fleksiyona gideceği için lunat fleksiyona gidecek ve bu bölgede bir dengesizlik, dorsal interkalar instabilite oluşacak. Yine trio lunat bağ da dediğimiz diğer bir bağ. Bu da el bilek ekstensiyona giderken lunat kemiği ekstensiyona zorluyordu. Yine bu uygun bir şekilde tedavi edilmediği zaman yine burada VC dediğimiz volar instabilite gelişecektir. Dördüncü bir şey ise bu lunatın çevresindeki liflerin hepsi yırtılırsa lunat çıkık olabilir. Şimdi genelde kırıkları çok güzel tedavi ediliyor ama özellikle bu el bilek bağ yaralanmaları çok ihmal edilmektedir. Yine bunun yanında skafoid dediğimiz bir kemik. Bu kemik gerçekten bazen kırıklarda, filmlerde, görüntülerde net anlaşılamamaktadır. Bunun için bu kırıktan şüphelenmek lazım. Gerektiği zaman gerekirse MR, tomografi çekmek lazım. Bazen hiçbir şekilde bu kırık anlaşılmaz. İkinci hafta, üçüncü haftada sonra kendini belli eder. Özellikle bu kırıktan şüphelenmemiz gerekiyor. Yani bu zaten filmlerde özellikle skafoid kırığını biz görüyorsak direkt vida ile tespit, yani ameliyat öneriyoruz. Karpal kemiklerinin anatomisine bakalım. Non-dissosiyatif karpal instabilite olarak adlandırılır. Karpal kemikler iki sıra halindedir. Yükün aktarımını sağlarlar. Radius ve diğer kemiklere bağlarla bağlıdır. Bağların kopmasıyla el bileğinde dengesizlik gelişir. El bileği üzerine düşmelerde bağlarda kopukluk olabileceği gibi tendonların çekmesine bağlı avülsiyon kırıkları da oluşabilmektedir.
El bilek fleksiyon ve ekstansiyonlarında karpal kemiklerde hareketlilik olabilmektedir. Buralardaki bağlarda yırtık oluşması bu bölgenin çökmesine neden olabilmektedir. Fleksiyon ve ekstansiyonda lunat kemik hareketlidir. Skafolunat bağ yırtıldığında skafoid fleksiyona gidecek, triquetrum lunatı dorsal tarafa yani ekstansiyona doğru çekecektir. El bilek hareketlerinde yani fleksiyonda ya da ekstansiyonda bu kemikler uyumsuz bir şekilde hareket edeceği için bu kemiklerde dengesizlik olacaktır. Dorsal interkalated segmental instabilite olarak adlandırılmaktadır. Diğer adıyla DISI denilmektedir. Skafoid ile lunat arasındaki bağ koptuğu için zamanla hareketle buradaki boşluk artar ve yukarıdan kapitatum aşağı doğru yer değiştirir. Bu lezyona SLAC diyoruz. Skafoid fleksiyona döner, zamanla çöker, radius ile karpal kemikler arasında sıkışma olur. Zamanla bu bölgede dejenerasyon yani yıpranma olmaktadır. Başka yaralanma şekli ise triquetrum ile lunatum arasındaki bağın kopması. Böyle durumda lunatum fleksiyona doğru meyledecektir. Bu lezyona VC denilmektedir. DISI hızlı bir şekilde gelişirse lunat çevresindeki bağlar progresif bir şekilde yırtılarak lunatın çevre dokulardan ayrılmasına ve zamanla lunat çıkığının oluşmasına neden olmaktadır. Bu dört aşamada olmaktadır. Birinci aşama skafolunat bağın yırtılması. İkinci aşama kapitatumun aşağı doğru yer değiştirmesi. Üçüncü aşama triquetrum ile lunat arasındaki bağın yırtılması. Dördüncü aşamada lunatumda çıkık oluşmaktadır.
Ayak bilek yaralanmalarında ne yapmamız lazım hocam?
Şimdi ayak bilek burkulmaları çok olmaktadır. Özellikle ayak bileği çatal gibi bir eklemdir. Medial malleol ve lateral malleol dediğimiz yani ayak bileğin dış kısmı ve iç kısmı. Genelde düşme durumuna göre, düşme derecesine göre bu kemiklerden ikisi ya birisi ya da üçü kırılabilmektedir. Şimdi çoğu zaman atelle bunlar tedavi edilebilmektedir. Bazen medial malleol kırığı olduğu zaman bunu gerçekten tespit yapmak gerekiyor. Ya da ayak çatalında bir kayma, bir dengesizlik varsa ameliyatla tespit edip tespit yapmak gerekiyor. Bunun dışında ayak bileği çevresinde bağlar var.
Bu bağlar en önemlisi ATFL dediğimiz, yani bizde ön çapraz bağ nasılsa ayak bileğinde de ATFL dediğimiz bağ, özellikle sporcularda ayak bileğinde instabilite. Çünkü ayak bileğinde bir ön çekmece testi dediğimiz bir testi var. Biz bunu ayak bileğini çektiğimiz zaman bu lif yırtıldıysa ayak bileği daha çok gevşek oluyor. Öne doğru kayabiliyor. Bunu zaten tanısını biz MR'la koyuyoruz. Zaten daha önceden anlatmıştık. Bir lifler gerilebilir. İkincisi kısmı yırtılabilir. Üçüncüsü tam yırtılabilir. Böyle bir durumda özellikle ATF'de yırtık tespit ettiksek 3 hafta bandajda durmasını ya da ayak bilekliğinde bu dönem bir tedavi etmemiz gerekiyor. Bunun yanında ayak bileğinde iki kemiği dediğimiz tibia ile fibulayı birbirine bağlayan sindesmoz dediğimiz bir yapı var. Bu şartların stabilitesini sağlıyor. Yalnız bunda da yırtık oluşursa elbette bunun tespiti gerekir. Ama şunu da söyleyelim. Ayak bileklerinde basit bir yaralanmaysa zaten öncesi 5 temel kuralımızı biz hatırlatalım. 1. Üzerine basma. 2. Yükselt. 3. Elastik bandaj. 4. Soğuk uygulama. 5. Ağrı ve şişkinliği kontrol ettikten sonra hareketlere başlayacağız. Çünkü hareketler önemli. Çünkü hareketler olduğu zaman doku iyileşmesinin %50 derecede daha çok hızlı bir şekilde iyileştiği görülmüştür. Zaten bizim temel prensibimiz ortopedide önce kırılan, bozulan yapıyı tespit etmek, ikincisi de erken harekete başlamak. Özellikle erken hareket rehabilitasyon için, erken işe dönüş için çok önemlidir.
Yaralanmalarda hasarı azaltmak için ne gibi önlemler almalıyız hocam?
Şimdi yaralanmalarda hasarı azaltmak için spor yapıyorsak uygun spor. Onun dışında ev kazalarını azaltmak istiyorsak evi ona göre dizayn etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, iş yeri kazalarını azaltmak istiyorsak iş güvenliği uzmanına danışmamız gerekiyor. Kurallara uymamız gerekiyor. Bunun dışında kaslarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Onun dışında D vitamini, C vitamini eksikliklerimiz varsa bunları yerine koymamız gerekiyor. Bunun dışında da uygun ekipmanla, mesela eskimiş ayakkabıları bırakıp mevsimine göre, durumuna göre ayakkabı seçmemiz gerekiyor. Mesela eskimiş, kaydırma özelliğini kaybetmiş bir, kaydırmama özelliğini kaybetmiş ayakkabı giyersek ıslak zeminlerde kayıp yaralanmaya sebebiyet verebiliriz.
Bunun dışında yüksek alçak yerlere uyarı koyup en azından bir ayağımızı vurmamamız gerekiyor. Bir de ev içinde en çok komodin dediğimiz bir sandık var. Gerçekten bu baş belası. Çoğu kişi ayağını, özellikle 5. parmağını komodine vurarak serçe parmağını kırabilmektedir. Buna halk arasında cin parmak da diyorlar. Ayağın 5. parmağı. Özellikle bu tür şeyleri bizim hareket alanımızın dışına koymamız gerekiyor. Bunun dışında çocuklar için yaralanmaya sebebiyet verecek durumları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Çekmeceleri kolay açamayacak şekilde dizayn etmemiz gerekiyor. Özellikle kayabilecek yerlere kaymayacak halı, halılar da kayabiliyorsa kaymaması için gerekirse zemine yapıştırmamız gerekiyor. Banyo, tuvalet gibi yerlerde de kaymayacak terlik kullanmamız gerekir. Buyurun. Başka sorumuz var mı?
Başka sorumuz yok hocam. Bir dahaki bölümü anlatırsanız dinleyicilerimize.
Şimdi şöyle biz D vitaminine bahsettik bir ara. Şimdi D vitamini gerçekten çok önemli bir konu. Vücut için çok önemli. Hatta vitamin diyoruz ama normalde hormon olarak da kabul edilebilmektedir. Vatandaşların büyük bir kısmında D vitamini, yani üçte birisinde, hatta hemen hemen yarısında D vitamini eksikliği var. Biz D vitamini eksikliğinden bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah haftaya görüşürüz.